Hazreti Muhammed'in torunu Hazreti Hüseyin ve akrabalarının Kerbelada katledişinin yıl dönümü bugün. Kartal Cemevi Vakfı'ndayız şu anda. Vatandaşlar oruçlarını açıyor. Oruç açımı gerçekleştikten hemen sonra Erdal Erzincan'ın seslendireceği mersiyelerle Kerbelada şehit olanlar anılacak.
Hamd Allah'a ki övenler onu layıkıyla övemezler. Nimetini sayıp dökenler onları söyleyip bitiremezler. Çalışıp çabalayanlar hakkını eda edemezler. Yüce Allah'ın sonsuz selatı Peygamber Efendimiz ve onun tertemiz soyuna olsun. Sevgili canlar, müsaadenizle ben bütün protokol arkadaşlarımı da tek tek saymak değil de sevgili can demek istiyorum. Hepimiz çünkü canız. Sevgili canlar, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Bir yası Muharrem anmasında daha birlikteyiz. Hamd Allah'a ki ne güzel bir e, oruçlarımızı beraber açma, beraberce dualarımızı edip, beraberce beraberce bundan sonraki günlere de sağlıklı ulaşmayı diliyorum. Biz Aleviler orucu olan Muharrem orucu ise hem oruç ibadeti hem de bizlerin yasıdır. Oruç ibadeti ile yas birbirinin içerisine geçmiş, tamamlamıştır. Bundan dolayıdır ki Muharrem orucu, on iki İmam orucu, matem orucu, yas-ı matem orucu gibi birden fazla isimlendirmiştir. Biz Aleviler Muharrem orucu tutmak ile hem oruç ibadetini yerine getiriyor, hem de bir başka bir başka ise Kerbela şehidi İmam Hüseyin ve onun candaş yoldaşlarını anıyoruz. Hüseyin candaş olan diğer imamların ve onların şahsında hak, hakikat yolunda yaşamlarını vermiş bütün bağlılığımızla yeniliyor ve onların yolunda gittiğimizin ikrarını veriyoruz.
Tabi bugün Kerbela olayımızın en acı günü, Kerbela olayının yaşandığı, Kerbela olayı insanlık dramının belki en büyük acılarından biridir. Biz yaşadığımız müddetçe de Kerbela olayını anacağız ve unutmayacağız. Zalime ve haksız olan, mazlum ve hakikatiyle olan en zirve boyutuyla hesaplaşmasıdır Kerbela. Ve bizler işte Muharrem orucundaki yasımız ile sadece Kerbela şehitlerine ağlamıyoruz, onun şahsında cümle mazlumlara ağlıyoruz. Lanetliyoruz. Sadece Yezid, Yezid'i değil, her daim, her zamanın Yezidlerini lanetliyoruz. İyilerden olmak isteğimizi dile getiriyoruz, kötülüğü lanetliyoruz ve Yezidlik ve zalimlik insanlık hayatından çıkarıncaya, çıkarılıncaya kadar bu mücadelemizi vereceğiz. Dünyada haksızlık ve açlık bitene kadar, zalimlik, kalleşlik son bulana kadar, savaşlar, kıyımlar bir daha geri gelmeyecek şekilde insanlık düşüncesi ve eyleminden çıkarıncaya kadar Muharrem orucunu tutmaya, İmam Hüseyin ve yetmiş iki Kerbela şahidini, şehidinin yasını çekmeye, izinden gitmeye devam edeceğiz. Biliyoruz ki kemal, kemal sahibi bir insan olmanın yolu da budur. Ve yine biliyoruz ki hak nazarında geçerli olan da böylesidir. Bir oruç ve yası, yası o halde sonsuz da Muharrem orucunu tutmaya, erenlerin serdarı İmam Hüseyin yad etmeye devam edeceğiz. Günümüzde tabii ki Kerbela olayının e, acıları hala biz içimizde, benliğimizde yaşıyoruz. E, onun yollarında İmam Hüseyin Efendimizin ve onun inancını taşıyan tüm canlarımızın yolunda devam edeceğiz. Bugün tekrar aramızda olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Tuttuğunuz oruçlar, verdiğiniz lokmalar, yaptığınız ibadetler hak katında kabul ve makbul olsun. Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. La havla ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim.
Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın adıyla. Salat ve selam Yüce Ehl-i Beyt'ine olsun. Daha sonra da onun itretine ve Vasina bölü otuz üç dediğimiz Ashab suresinin otuzuncu ayeti. Ehl-i Beyt'in taraftarlarına selam olsun diyoruz. Çünkü Maide üçte olduğu gibi dinimizi tamamlayıp ihsanda bulunan, yine Maide suresi altmış yedinci ayetiyle İmam Ali Keremullahı Veçli'nin tezkeresini çıkaran Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e başsağlığı dileyelim bugün. Evet. Lebbeyk ya Hüseyin diyelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ali ala Muhammed. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Değerli protokol, değerli siyasi parti temsilcileri, çok değerli başkanım, hepinize teşekkür ediyoruz, hoş geldiniz diyoruz. Başkanımızın temas ettiği gibi ben de bugün kurum başkanımıza yapılan bu saldırının faillerinin bir an evvel yakalanıp yargıya teslim edilmesini sizler adına da arzuluyorum. Ülkemizin son zamanlarda içine çekilmeye çalışıldığı bu bulanık ve karanlık çağ dışı döneminde farkındayız. Alevi kurumlarını sindirmeye, korkutmaya yönelik bu tür saldırıları da hep beraber kınıyoruz. Bu topraklarda tarih boyunca Aleviler hiçbir toplumun hiçbir kesimine karşı ön yargı taşımamış ve zalim olmamış ve dayanışma, birlik ve beraberlik içerisinde yaşam kurma ve mücadelesini de elden bırakmamıştır. Muharrem oruçlarının tutulduğu bu günlerde ülkemizin içine çekilmeye çalışıldığı bu kaosa karşı hep beraber birlik olma zamanı ve ulusumuzu hep birlikte korumalıyız. Değerli dostlar, Bugün Muharrem ayında, matem ayında dostluğumuzu, kardeşliğimizi, barış ve hoşgörüyü ve geleceğin güzelliklerinde bilerek beraberinde getirecektir inşallah. Kardeşlerim, akıl dindir. Din de akıldır. Eğer dini akıl idrak etmezse o akıl, akıl değildir. Eğer din akıl derecesine uzak kalsa o dinde din değildir. Her insanın düşmanı kendi cehaletidir diyen Pirimiz İmam Ali Rıza Efendimiz diyor ki, sıkıntılar bir toplumları bin yıl daha geriye götürür, geride kalanlar ise acı ve gözyaşlarıyla boğulur diyor. Bizim amacımız, bizim silahımız tatlı dil olmalıdır. Allah'ın selamı olmalıdır. Allah'ın selamı cümlenizin üzerine olsun. Bizim büyüklerimiz Anadolu ve Balkanları sevgiyle fethetmişlerdir.
Bugün Muharrem'in onuncu günü. Bu mübarek günde de yol bizi bir araya getiriyor. Bugünü iyi anlamamız lazım. Biz burada İmam Hüseyin'i ölümsüzleştirmek için buradayız. Öyle anlamamız lazım, öyle algılamamız lazım. Matematiği olan, tıpkı bizler gibi bir tarihte doğup bir tarihte ölen İmam Hüseyin yerine biz onu sonsuz sonsuza kadar yaşatan, öyle algılamamız lazım. Bu yolu, bu yolu kuranları Hazreti Ali'yi de öyle algılamamız lazım. İmam Hüseyin de öyle algılamamız lazım. O baş eğmedi, baş eğmediyse ölmedi demektir. Bin bir dondan baş gösteren Ali gibi. Onu da öyle algılamamız lazım, böyle görmemiz lazım. Biz Muharrem aylarında Kerbela'nın önü yonca yonca çıkmış diz boyunca diye mersiyeler söylüyoruz. Biraz kafa yoranlar bu iki mısrayı algılamaya çalıştığımızda Kerbela çöl, çölde yoncanın ne işi var diyoruz. Oysa biz İmam Hüseyin'i ölümsüzleştirmek için orada yonca görüyoruz. Oraya su veriyoruz. Her gün su veriyoruz. Muharrem'de de Kerbela'ya su veriyoruz.
Biz bunu, bu yolu böyle algıladığımız zaman yol büyür. İmam Hüseyin büyür, Hazreti Ali büyür, Ehl-i Beyt büyür, Kerbela büyür. Kerbela çöl, olma, çöl olmaktan kurtulur. Ben böyle algılıyorum dostlar. Yolumuzun güzelliğini, sonsuzluğunu ve sevginin çözemeyeceği hiçbir şey yok. Bu sazı taşıyan ozanlarımızdan, onların dizelerinden aldığım, öğrendiğim şey budur. Eyvallah. Ezan bittiyse başlayayım. Çöl yazıda ekilmiş bir kara duman, dumanın içinde imam görünür. Abbas at üstünde çark gibi döner, Yezid'in askeri yaman görünür. Hal böyle böyle var pire söyle, Pirim Mecnun olmuş, ben olan Leyla, ben olan Leyla. Pir de benim gibi yanar mı böyle? Hal böyle böyle var pire söyle, Pirim Mecnun olmuş, ben olan Leyla, ah ben olan Leyla. Pir de benim gibi yanar mı böyle?
Kerbela çölünde şamanlar yanar, Abbas at üstünde çark gibi döner. Ak libas altında yarası kanar, ok saplanmış ciğerciği delinir.